Bugün sizlerle beraber
Sus lan bir dakika. Süper ayı oynayacağız. Deniz ayı diyor onun için. Ben de süper ayı demeye başladım. Kanka. Kanka bana şelaleyi göstersene. Neredesin sen?
buradayım.
Hayır şelaleyi göster bana. Bak senden kaçarım yoksa. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Kanka. Kanka teşekkürler. Kanka bu ne yapıyor? Oo.
<laughs> O zaman gel ya gel gel.
Adam ayı bug'ı yedi. Ayı bug'ı. Allah Allah.
Gel şu.
Efendim baba. Tamam.
Çiçeğini şif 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 şif.
Arkadaşlar niye koca eve gittim? Oynamak için buraya bas. Oynamak için buraya bas. Kabul et.
Uy.
Kanka koca evde şimdi ayrı ayrı gideceğiz, tamam mı?
Neden?
Ben öyle istiyorum onun için.
Bekle bekle dur. Dur oğlum dur.
Ya beni dövecek ya bu.
Ya dur.
Döversin sen, ben seni biliyorum.
Ya.
Aa, asansör geldi. <laughs> Kanka sen beni görebilir.
<laughs> Gel la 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 la.
Hadi gel bakayım. Aa! Kanka öleceğim, dikkat edin.
Ya.
Ne?
Ya lütfen bekle. Bir sefer vurmayacağım.
Kanka birbirimizden kaçacağız.
Hayır.
Kaçacağız. Aa, nereye gittin oğlum? Kanka?
Kanka ben buradayım.
Partiyle bağlantı kesildi. Parti. Yes be. Partiyle bağ bağlantı kesildi.
Ya lütfen be.
Oğlum partiyle bağlantı kesildi. Ben ne yapayım? Partiye katıl hadi.
Evet.
Davet kodunu bekleyin kankam.
Bak oğlum. Be.
Oğlum bir dakika. Başla. Başlarsa sen git şimdi. Tamam git. Hadi davet kodunu söyle. Be.
Söyleme oğlum kanalları.
Oğlum ekranda gözüküyor zaten. bir sıfır dört yirmi üç bir sıfır dört yirmi üç ok. Lobi.
Şu an bizi araştırıyor. A
Maceralarına başlıyor.
Kanka iki dakika bekler misin? Bekle.
Kanka sen bana onu göster tamam mı acil. Ayı köyüne hoş geldiniz. Bir seviyeye girmek için mavi dairelere gidin. Acaba orası... Ay köyü daha da iyi tanıtıyor burası. Kanka bir yer gördüm. Gel şuraya gidelim. Kanka sen kimsin?
Kanka.
Bir beni Golem mağarasından anladık. Seni Golem mağarasından kurtardım.
Kanki ben uyuyacağım ya.
Kanka niye uyuyorsun?
Kanka neredesin ki? Kanka.
Kanka bir şey öğrendim.
Oo.
Top gücü. Dana top. Dana top. Dana top. Dana top. Kanka. Hoş bulduk. Dana top atı. Kanka ben dana top attım. Gelin dana top oynayalım. Kanka bunu sahaya götüreyim mi?
Neredesin?
Buradayım.
Heh, topla gördüm seni.
Uy. <laughs> Topu biraz uzağa attım ama. Kanka topla eve girebilir miyim?
Koca evi mi?
He.
Bekle iki dakika. Lütfen bekle.
Gel gel gel. Son bana atma lan onu.
<laughs>
<laughs> Gel lan sen buraya yavşak. Ringe geldik lan. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Abi bizi abimle arkadaşlar bizi abimle kavga ederken ne?
Hayırdır lan? <laughs> Allah Allah. Sana top atacağım. Bekle sen.
Gel gel.
Allah. <laughs> Allah top uçtu. Kanka bak.
Ne oldu? Aa, iki tane dana top var.
Vay vay vay.
Bu benim, bu benim, bu benim. Ben bunu seçtim.
Bu benim, bu benim. Abidim bu benim.
Ya Allah'ım. Kanki galiba. Kanki ayağımla vurdum, tezireye gitti. Bekle bekle.
Sen nereye? Cehennemin dibine.
Bekle bekle.
Kanka ben Kaplumbağa köyüne gideceğim.
Allah. Ya.
Oynamaya devam edelim. Kanki iki dakika bekle. Devam et.
Davatı, davatı, davatı.
Topu orada bıraktım.
İlk önce ben geçeceğim söyleyeyim.
Allah Allah. Ee. Kanka burası mutlu yaşam için ya.
Kanki bak oraya oraya basma, oraya basma. Bak böyle de oluyor. Öyle de çıkabiliyorsun.
Kanka bir dakika. Basma bir gelsene be. Şunu okuyalım.
Al sen şeye bas. Kanki sen düğmeye basar mısın acaba ne olacak?
Evet lan. Hey kardeşim. <laughs> Kanka kardeş içeride kaldı.
Gel.
Kanka bunlar hala saldırıyor ya. Kanka burada mıydı yoksa buradaki şelaleler?
Evet. Kanki gelir misin?
Nerede? Nereye?
Bekle.
Kanka buradaki şelalelerdi galiba.
Bekle dur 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 gel gel. Gel buraya gel buraya gel. Gel yüzelim yüzelim.
Kanka bir dakika eve gideceğim. Evde bir şey var galiba. Kanka ev. Aa, on altı. on altı mı?
Bak para bulacağız para. Para bulacağız.
on altı top.
Paralar akçeymiş. Para akçe.
on altı tane para toplarsak oluyor. Şu an on altı toplamışım zaten bak.
on altı.
Neredesin? Neredesin?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Ben buradayım.
Kanka adam çatının içinde oturuyor. Ha, seni gördüm. Kanka galiba bu şeyler. Aa gel yeni bir yer keşfetmedim.
Kanki gel. Bu olmasın mı?
Kanka buldum.
Ha ben de. Gel lan. Gel adamım benim. Gel burası. Öf illa az oraya oradan parkur mu yapacağız ya? Buradan da git.
Ka
Kanka parkur şey, parkurdan geçmemiz lazımmış. İlla parkurdan geçmek mi zorundayız? Aa benim ayağım mor iz çıkartıyor.
Kanka anahtarı aldım, kurtar bakayım. Kanka sen de gel kurtar.
Ben de kurtardım. Ben de kurtarmış oluyorum.
Hayır.
Evet.
Hayır sen git yap.
Bak benden bak. Bekle beni takip et. Tamam mı? Ya da etme.
Anladın mı?
<coughs> Gel.
Kanka gel açtık ya. Şimdi yaldır yaldır koşalım. Wow. Bezimi, bezimi beğendin mi? Anladın mı sen? Kanka seni döveceğim.
Kon konuşabiliyor.
Aa üstünde zıplıyorum kaplumbağa. Ne ayıp ama. Kanka bu benim peşimde ağacı yıkmaz değil mi lan bu?
Ne?
Kaplumbağ. Evet.
Yıkar tabii. Neredesin ki? Abi sen neredesin? Ben siz bir yere gitme oğlum. Sonra ben de merak ediyorum.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Aa.
Kema sallayte ala İbrahim. Bismillah. Bay bay. Kanka burası ne yazıyor bakayım? Kaplumbağa köyüne hoş geldiniz. Hmm, ne yapmam gerek? Yavruyu kurtarmak için. Aa Deniz gelsene. Tamam burayı açacağız sonra. Akçıdan ve düşmanlarından seviye her gidişe yeniden ortaya çıkacak.
Kimsiniz oğlum?
Kanka buradan nerelere gideceğimizi.
Kanki gel. Neredesin? Ben buradayım. Aa bak.
Kanka ben oradan indim az önce.
Gel o zaman. Bekliyorum seni.
Hello.
Bekliyorum seni evin içinde dostum. Suya düştün şu an. Yüzüyorsun.
Çıkıyorum.
Taştasın.
Gel lan yavşak sen. Sen kime geliyorsun lan?
Bekle.
Sen bana...
Lütfen bir dur.
Sen beni düşürmeye mi çalıştın?
Ya düştür.
Kanka sen açıl ya.
Allah.
Kafesi açabilmek için bu seviyede yüz elli akçeden en az yüz yirmi beş.
Kanki benim yanıma bir gelir misin?
yüz yirmi.
Ya bir dur.
Hadi gel.
Ya bir dur.
Kanka.
Bekle, neredesin? Neredesin? Ya.
Kanka çatıdayım, görmüyor musun?
La la la.
Kanka gel lan sen. Gel lan yavşak. <laughs>
Ya sen de gel.
Kanka bak.
Ha?
Kanka ben telefonu götüreceğim. İn hadi. Ben telefonu götüreceğim. Öf sen inene kadar ya.
Aha. Aha.
Ayağını kırdı. <laughs> Anne ben babamın telefonu götürüyorum.
An, anne ne oldu?
Bunu iç.
Telefonu götüreceğim babama.
Tamam götür gelin sonra uyumaya. Hadi.
O sırada yanlışlıkla annemin telefonu ben dedim. Annemin telefonu şey yapmışım.
Ah, aç.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube'umuz bit bitti. Buraya astım. Kanka bak bak bak.
Süper baba.
Kanka bak lütfen bir bak bir bak. Bak şuraya girdim ya, artık burası açıldı.
Anladın mı?
Arkadaşlar burada videomuz bitti. Abone ve like atmayı unutmayın.